Little Angel Türkçe.
Başından bir önceki geceydi. Etraf çok sessizdi. Küçük bebek Can beşiğinde hayallere dalmış uyuyordu. Ta ki bahçeden gelen sesi duyana kadar. Kalktı ve koşarak odasından çıktı. Yoksa yeni yıl hediyeleri mi gelmişti? Yeni yıl, yeni yıl geldi kapıda. Heyecan, mutluluk, yeni umutlarla. Hey yeni yıl, yeni yıl geldi kapıda. Heyecan, mutluluk, yeni umutlarla. Çok heyecanlıyız, yeni bir yıl geliyor. Hediyeleri beklerken hayaller durmuyor. Tüm hazırlıklar tamam, evimizi süsledik. Bütün aile ve dostlarla bir araya geldik. Yeni yıl, yeni yıl geldi kapıda. Heyecan, mutluluk, yeni umutlarla. Hey yeni yıl, yeni yıl geldi kapıda. Heyecan, mutluluk, yeni umutlarla. Heyecan, mutluluk, yeni umutlarla. Ve ertesi sabah uyandıklarında bir yıl daha bitmiş, yeni bir yıl, yeni umutlarla birlikte gelmişti. Hepinize mutlu yıllar.